Merhaba efendim, ben vocimera. Videom hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyorum? Evet, yanlış görmediniz. Başlıktaki gibi beni güldüren olursa sese gelecek. Sese gelecekler, espri yapacaklar. Gülersem eğer yüz Diamond Dog vereceğim. Gerçek Growtopia'da vereceğim. Öyle bir şeyin imkanı yok zaten. O yüzden yanıma D L bile almadım ama kaybedersek save'den D L'yi alıp vereceğim yüz D L. Söz, sözüm söz. Şimdi bu videoyu yapacağımı söylediğimde bana zengin olmuşsun be vocimera, helal olsun diyenler oldu. Abi sayenizde, vallahi billahi sayenizde oldum bak. Bana, bana çok güzel destek oldunuz takım açtığımda. Sonra tayfaya girmemi sağladınız. Tayfada artık room'um var. Çünkü güzel katkım var tayfaya. O yüzden bana room verdiler. Room'um zaten sağ üst Notax biliyorsunuz. Oradan çok güzel D L çıkıyor. Sonra D L alıp satıyorum. Hesap alıp satıyorum. Private server'ım var. Yani bunlardan güzel para geliyor. O yüzden ben de size dağıtıyorum. Mesela ne yapıyorum? Voci Store'da abi Zeus hesap çekilişi yaptım. O birkaç güne açıklanacak. Sonra Voci Adres satışta biliyorsunuz D L satıyorum altı buçuğa. Orada mesela yüz Diamond Dog çekiliş var. Sadece D L alanlar için ama. O bir D L alsanız bile katılıyorsunuz o çekilişe. O da mesela büyük ihtimalle pazar günü, yani yarın açıklanmış olacak. Yani ben size dağıtıyorum. Mesela bu videoda da on beş T L çekiliş var. Ekranda e, önceki videonun ç-, çekiliş sonucu var abi. Yapmanız gereken like atıp yorum atmak. Bu kadar. Bir de abone olmak. Abone olmayan otomatik eleniyor çünkü sitede, siteden yapıyorum bunu. Abi like atacaksınız. Bir de yoruma Growtopia'daki dünyanızı yazın. beş kişiye üçer Diamond Dog vereceğim. beş kişi kazanacak, yani şansınız yüksek. O yüzden like atıp yorum atın. Şimdi çok fazla çekiliş kısmını geçmeyeceğim. Bu arada tayfa da demişken arkadaşlar tayfanın linkleri tayfa pa kırk iki. Tamam mı? Gelin oynayın. Tayfa pa kırk ikide. Tayfa pa kırk iki. Pa, ekranda yazıyor zaten. Proxy'mizi çıkardık bu arada tayfa olarak. Güzel bir proxy çıkardık. Açıklamada o proxy'mizin linki var. Uygun fiyatlı, yani aylık on beş T L ama perması kırk T L. Şu an indirimde. Gidip alabilirsiniz beyler. Hosterlar için çok güzel, yani en uygun şu an proxy bu. Tayfa proxy. Açıklamada linki var. Şimdi çok uzatmadan hemencik videoma geçiyorum. İlk kişiyi çekelim.
Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen reklamlarımı yapacağım. Para kazanmam lazım. O yüzden çok kısa reklam yapacağım. Şimdi Voci Store hesap alıp satıyorum. bin takipçi vardı. bin üç yüze çıkmışız. Teşekkür ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi on bir on iki tane hesap var. Zeus'lu, Focus'lu, Mercy Wing'li, sonra T P filan her türden hesap var. Zeus'lu vesaire. Ayrıca çekilişimiz de var. Bu yüzden buraya yaptım. Zeus hesap çekilişimiz var. Gelip hemen katılın. Son, son posta var arkadaşlar. Şartlar var. Like atıp üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve Zeus'lu hesaba katılıyorsunuz. Gelin hesap alın. Hesap aldığınızda ban yeme ihtimaliniz vesaire yok. Voci Store. Bir de vocimera satış sayfam var. Yani Voci alt tire satış. Şu an D L fiyatı altı buçuk. Bakın piyasa arttı. Buna rağmen en uygunu hala ben satıyorum. Ve karım aynı ama müşterim azalıyor çünkü zam yapmak zorunda kalmıştık. Şu an piyasa hala artıyor ve ben zam yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama diyeceğim şu: altı buçuğa D L alın. Onun dışında burada dört bin liradır, beş bin liradır filan teslimatlar var. Teslimat kısmında bakabilirsiniz.
Bir de yüz Diamond Talk giveaway var. Yani bir D L almış o, yani D L alanlar katılabilir buna. bir D L bile almışsanız katılıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Buradan gelip yüz D L çekilişe katılın. Vocattırı satış. Ayrıca teslimat on dakikaya geçerse de beş D L hediye var size. Yani genelde bir iki dakikada teslim ediyoruz ama olur da hadi geç teslim ettik diyelim. Şak diye sana beş D L hediye ediyoruz. Gün içinde de zaten sürekli hediyeler var. Storyleri atıyorum. Burada yüz D L giveaway'e katılmayı unutmayın. Yarın açıklanacak. Pazar günü açıklanacak. Diyeceklerim bu kadardı. Hadi videoya geçelim.
Ha şimdi duyuyor mu abi? Abi ben iki tane yapsam olur mu?
Aynen duyuyorum. Tabii. Gülmeyeceğim zaten, yapabilirsin.
Bakalım belki olacak. Bir saniye basın yine.
Baskın yedi kardeşimiz. Çok güzel.
Yazdığı şiirleri son anda beceremeyen şairimiz kimdir?
Kimdir?
Ömer Hayyam.
Evet. Büyük ihtimalle Post kırk ikiden değil mi bu espriler?
Ne abi?
Bir tane YouTube kanalından değil mi? Gülersen ölersin.
Aynen abi aynen.
Biliyorum.
Aynen.
Kardeşim ben uzun zamandır gülmüyorum.
Bir tane daha buldum.
Gerçek bir şekilde uzun zamandır gülmüyorum. O yüzden yap sen esprini kardeşim. Gülmeyiz gene.
Tamam abi. Savaş oyunda yaralıları iyileştiremeyen ekibe ne denir?
Ee, ne denir?
Beceremedik.
Anladım.
İki tane espri yapabiliyor muyuz?
Olur. Yani bence bir taneyle güvenip de yapmak daha mantıklı ama tabii iki taneyle kendini güvene alıyorsun. Sen bilirsin bro.
Garantiye çekeceğim. Yüzde elli yüzde elli.
Peki yolla bakalım.
Esprim bu. Psikoloğa gidip sorunlarım var dedim. Hangimizin sorunu yok ki hepsi geçer dedi gönderdi. Şimdi daha iyiyim. Profesyonel destek şart.
Okey. Tamam. Diğeri.
Yani diğerine bakıyorum. Yaşıtların evlendi, sen ne zaman evleniyorsun diye sonra teyzelere yaşıtların öldü, sen ne zaman ölüyorsun dememiz yok mu?
Güzel güzel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler. Bu arada öyle yani ne oldu anne? Anne kapıyı çaldın mı? Videonun ortasına girdim biliyor musun? Eyvallah. Neyse arkadaşlar diğer kişiyi alalım. <clears throat>
Abi adamın biri kızmış, istemeye gitmişler.
Hmm, anladım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
E, ishal böceği ne denir?
İshal böceği.
Hı hı.
Ne denir?
Ne denir? Cırcır böceği.
Cırcır böceği. Anladım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet.
Zaten abi kazanamayacağım. Sırf seninle konuşmak için girdim.
Peki kral yolla.
Küçük oğlunu annesi bakkala göndermiş yumurta almaya.
Evet. Evet.
Bakkaldaki amca yumurta isteyince de küçük yumurtalardan çocuğa vermiş.
Tamam.
Çocuk yu- amcaya demiş ki işte bakkalcı amcaya. Abi bana neden küçük yumurta veriyorsun? Bakkalcı demiş ki taşıması kolay olur da ondan diye cevap vermiş.
Hmm, anladım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bu zeki olan dur abi dur.
Ha, bitmedi mi?
Bu, bu zeki olan çocuk da eksik para verip küçük yumurtaları bakkaldan alarak çıkmış.
Peki.
Bakkalcı arkasından bağırmış. Eksik para verdin. Çocuk gülmüş ve sayması kolay olur da ondan demiş. Ya zaten kazanamayacağım.
Anladım kral. Teşekkür ederim.
Seninle konuşmak güzeldi abi.
Güzeldi. Sağ ol. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok komik espriler var. Neyse şöyle bir söyleyeyim. D L altı buçuk lira Voca tire satışta. Bakın B G L giveaway var. O yarın bitecek büyük ihtimalle. Gidin alın. Sonra hesap satışı var. Voca Store. Hesap alıp satıyorum. Zeus'ta hesap çekilişi var. Aynı zamanda ondan fazla şu an hesap var. Ondan fazla hesap ekledim. Onlara bir bakıp satın alabilirsiniz. Uygun fiyatta ve ban yemiyor. Şimdi konumuza geri gelelim. Şu an ekranda zaten tayfada gasladığımın bir videosunu koydum. Kendi room'umda gaslıyorum şu an. Tayfa Pa kırk iki linkimiz. Gelin oynayın diyorum. Kendi, benim room'umda bana help tax atarsanız bayağı mutlu olurum. Şimdi diğer arkadaşımızı aldım.
Abi sokakta izin alınmadan satılan meşrubata ne denir?
Ne denir?
Gayri meşrubat.
Hmm, anladım. Güzelmiş. Bu beni güldürebilirdi. En başarılı sendin ama hala gülmedim. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Bu harbi iyiydi ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? O kadar çok adam var ki şu an sesli anlatamam size. Ee, kime çeksem diye düşünüyorum. Şu adamı alalım.
Bir gün Temel sahile gitmiş yazın. Çok sıcakmış, denize gireyim demiş.
Aynen.
Sonra demiş ki ben bir jet ski kiralayayım, hani herkes sürüyor. Girmiş dükkana, demiş ki ben jet ski kiralamak istiyorum. Adam demiş ki tuvalete gitmem gerekiyor. Bir dakika yerime bakar mısın? Temel de tamam demiş. Geçmiş tezgahın arkasına. İki tane Rus kadın gelmiş. Demiş ki jet skici siz misiniz? Temel demiş ki hayır, ben yavaş yavaş sikerim.
Ha. İyiymiş.
Teşekkürler.
Güzelmiş ama. Görüşürüz.
Abi bir gün Temel'le Dursun uçakta gidiyorlarmış. Bir gün uçak arızalanmış ve denize düşmüş bunlar.
Evet.
Yüzerek bir adaya çıkmışlar.
Hmm.
Orada, orada bir kabile görmüşler. Kabile reisi bunları yakalamış. Sizi öldürmem gerek, bizim adetlerimiz böyle demiş. Ama bir şartla affedeceğim demiş bunları.
Ne şartı?
Şafaktan gün batımına kadar bana bin, bin çeşit meyve toplayıp get- getireceksiniz. Anca öyle affederim demiş.
Hı hı.
Bunlar sabah çıkmışlar, akşama doğru Temel gelmiş. Oğlum, kabile reisi demiş ki, oğlum ben sana bin çeşit meyve dedim, sen bana bin tane erik getirmişsin. Seni affedebilirim ama bu bin tane eriği teker teker götüne <laughs> sokacaksın demiş.
Hmm.
Temel başlamış sokmaya. bir, on, yüz, dokuz yüz doksan dokuz derken birden gülmeye başlamış. Kabile reisi ne oldu bir tane kalmıştı demiş. Temel demiş ki ne yapayım karşıdan Dursun'u gördüm bin tane karpuz da geliyor demiş.
Oo, anladım. Güzelmiş.
Eyvallah abi.
Evet, teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet arka uyuyakalmışım ya. O kadar sıkıldım ki şu amına koyayım temeldir dursundur ya. Oğlum yaratıcı ya sesle şöyle ah diye bağırsanız sesle yemin ederim gülerim. Bak vallahi gülerim abi ya. Abi niye hiç kimse böyle yapmıyor? Ya sesle şöyle bir ah yapsanız var ya, öyle bir gülerim ki. Ama gerçekten <laughs> yani enteresan insanlar var.
Yazdığı şiirleri son anda beğenmeyen şairimiz kimdir?
Kimdir?
Ömer Hayyam.
Evet, bunu yapmışlardı. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ee, bir adam varmış abi.
Evet.
Temelde uçağa binmiş abi.
Aynen.
Sonra uçak ölmüş abi. Uçak kaza yapmış ölmüş eleman.
Aa, geçmiş olsun ya.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi eyvallah.
Şimdi e, kısa bir şekilde sana güzel bir şarkı söylemek istiyorum. Senin için yaptım bunu. E, söyleyebilir miyim?
Evet. Söyleyebilirsin.
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, vaci.
Güzel. Güzel. Zorladı. Videoda görürsün zorladı ama kazanamadın kardeşim. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bay bay. Şöyle şeyler yapsanız harbi güleceğim bu arada yani. Bunu biraz da uzatsanız harbi belki güleceğim yani.
Ee, bebeğe patik giydirmeye çalışmışlar ama giyememiş. Niye sence?
Neden?
Bebek antipatikmiş.
Hmm, anladım kral. Teşekkür ederim.
Of ya.
Zenginler et yermiş, fakirler hayalet.
Oo, iyiymiş. Hayal et hani. Güzel.
Evet.
Güzel.
Alırsın. Haydi. Ne alayım? Yahu al al.
Selamünaleyküm. Arkada bir şeyler oluyor.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol.
Abi ben şimdi bir fıkra anlatacağım.
Tabii.
Güzel bir fıkra.
Tabii kral.
Dur abi dur. Anlatayım. Dur abi şimdi anlatıyorum bir dakika.
Tamam.
Abi bir gün bir Fransız, bir Alman'a, bir Amerikalı ve temel alanında en iyi askerler olarak seçilmişler. Bir görev için bunların hepsi hücrelere kapatılmış ve her birine bir sır verilmiş. İlk olarak Fransızın hücresine girip sırrı söyletmeye çalışmışlar. Ve hemen söylemiş. Daha sonra Alman'ın bulunduğu hücreye girmişler, baskı yapmışlar. Şöyle söylememiş. Tırnaklarını çekmişler. Söylememiş. Sonra Amerikalı'nın hücresine girmişler, baskı yapmışlar, söylememiş. Tırnaklarını çekmişler, söylememiş. Elektrik vermeye kalkmışlar, söylememiş. En son Temel'in hücresine girmişler, baskı yapmışlar, söylememiş. Tırnaklarını çekmişler, söylememiş. Elektrik vermişler, söylememiş. Daha bir yığın işkence yapmışlar, bana mısın dememiş. Adamları yorulunca çıkmışlar odadan. Yarın devam etmek için geri döndüklerinde Temel'i kafasına duvara vururken bulmuşlar. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Hmm.
Yeter.
Kardeşim gülüşleri çok komikti. Bence iki dakika boyunca gülseydin o şekilde kazanabilirdin.
<laughs> Vallahi mı?
Evet. Hikaye anlatmak yerine. Hı. Aynen. Ama e, kazanman için kahkaha atmam gerekiyor. Hiç kahkaha atmadım. Sadece tebessüm ettim, o kadar.
Neyse abi, teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Benim için onurdu katılmak. Görüşürüz abi.
Eyvallah. Görüşürüz. Evet, başarılı kişiler vardı, başarısız kişiler vardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Şu an arkada tayfada gazlıyorum gördüğünüz gibi. O gazladığım kısmı koydum sıkılmayın diye. Arkadaşlar Tayfa Park kırk iki linkimiz. Gelin oynayın. Benim room'umda oynamanızı öneririm. Proxy'miz de çıktı. Tayfa Proxy. Açıklamadan satın alabilirsiniz. Aynı zamanda D L alacakları altı buçuk liradan ben benden almayı bekliyorum. Şu an uygun fiyatta bende. Teslimat mesela on dakikaya geçerse beş T L hediye ediyorum. Onun dışında B G L giveaway var. Ona da katılın, yarın açıklanacak. Elinizi hızlı tutup hemen katılmanız gerekiyor. D L alıp katılmanız lazım. Neyse. Vocu Store'da da Zeus'la hesap çekilişi var. O birkaç gün sürecek. Ona da gidip bir katılın posta. Ee, bakın Vocu Store. Yani ben her türlü dağıtmaya çalışıyorum. Bu videoda da zaten on beş T L çekiliş var. Diyeceklerim bu kadardı. Private Server zaten açıklamada var. Şu an seste altmış kişi var. Sadece yirmisi benimle e, şaka yapmak için giriyor. <laughs> Yani ama tabii ki de hiçbiri beni güldüremedi. Tebessüm ettirenler oldu. Dediğim gibi şöyle bir aaa Muci falan yapsalar gülerdim. Ama onun dışında hep fıkra anlattılar. Bir de belki bu seri beğenilirse ikincisini çekebilirim. Bilmiyorum. İkincisi gelirse belki daha mantıklı kişiler gelir de böyle beni güldürmeye çalışır. Bu sefer herhalde tüm D L'lerimiz gider tabii. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Vocimera G T'ye abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Vocimera G T'nin videosundaydınız. Bay bay.